Ay!
Ben sizin gazınıza geldik. Gitti elli bin be.
Abi ben ikincisinde çok hissetmiştim ama adamdan bal akıyor ya.
Ne balı abi, adam çatır çatır oynuyor ya. Biz niye girdik bilardoya?
Abi madem bu herif her şeye gaza geliyor, benim kafamda bir iddia var. Gideyim sunayım şunu.
Sun. Zaten eksideyiz. Peşini bırakma şunun hadi.
Karan Bey.
Yes canım.
Bilek güreşi diyorum. Senle ben.
Bükemediğim bileği öpçen diyorum ben de. <laughs>
Öpeceğim ben seni, öpeceğim.
Öyle mi? elli bin diyorum. Ne diyorsun?
Kabul.
O zaman birbirimize yaklaşıp biraz pis pis bakalım ha.
Oğlum, bilek güreşi diyor bu. Ne yapacağız?
Abi, bilek güreşinde çok iyiyiz.
Bilardo'da da iyiydik.
Dursun abi, benzin alırız.
Ne olur ne olmaz.
Geç bakalım yakışıklı.
Ay tatlı çocuk. Geçelim bakalım.
Arkadaşlar, hazırsanız startı vereceğim. Herhangi bir sebepten güreşi bozan olursa kaybetmiş sayılır. Şeref sözü veriyor musunuz?
Veriyoruz, veriyoruz.
Kolları birleştirin. Üç, iki, bir, başla.
Oo, amele kuvveti var lan sende. İnşaatlarda çok mu çalıştın ha?
Ha, senin gibi keresteleri taşıyordum işte.
Ay, kinayeli çocuk.
Hocam, yalnız bir şey diyeceğim. Saatimi çıkarmayı unuttum da. Mumlardan falan zarar gelmesin. Baştan başlasak ya da ne bileyim pozisyon bozmadan falan çıkarsak.
Olmaz, devam et.
Saatin yanacak diye mi korktun? Lan saat de saat olsa ha. Beş paralık saat. Afrikalı arkadaşlardan mı aldın o saati ha? <laughs> Bak, Afrikalı arkadaş diyorum, zenci demiyorum. Irkçı değilim nihayetinde. <laughs>
Oğlum senin ne kadar karı gibi ağzın var öyle ya.
Hocam şuna bir şey söyleyin.
Sen karışma.
Ferdi pislik yapıyor oğlum, dinleme sen.
Saat alacağım ben sana, alacağım. Merak etme, korkma korkma. Don alacağım, atlet alacağım, saat alacağım. <laughs> Şimdi ne diyeceksin? Manevi değeri var mı diyeceksin. Ha? <laughs> Bu varoşların da bir numaralı lafıdır ha. Zevksizim demez de manevi değeri var.
Hayır! Hayır! Aa, vurdum aa!
Ya hocam görmüyor musun ne yapıyor?
Hocam, hocam diskalifiye, diskalifiye. Al kanka paraları, al kanka paraları, al paraları. Al lan.
Senin var ya. Kandemir abi.
Geç, geç.
Ah! Lan! Kan! Vay! Tansiyonum düştü. Aldı mı kanka paraları? Dur ben bir bayılıp geleceğim.
Olacak iş değil ya. Gittik kendi ellerimizle yüz bini verdik herife.
Üf, abi bizim suçumuz yani. Nasıl gazına geldik o adamın ya?
Sen dedin sürekli iddiaya giriyor, para kaybediyor diye.
Abi benim yüzümden oldu, kusura bakmayın da. Saatin anlamını sen biliyorsun benim için.
Neyse olan oldu, gel otur. Ya bizim ne yapıp edip bu heriften parayı almamız lazım.
Ya abi o arıyor.
Aç bakalım ne diyor.
Alo.
Gram, gram. Oğlum gece gece icat çıkarma lan. Telefonu icat ettim, onu test ediyorum. <laughs> Oğlum diyor ya lan Cem Yılmaz. <laughs> Oğlum ne komik adam değil mi? Ha? Bana bak Karlos, koydu değil mi lan yüz bin kaybetmek? Ha, nasıl paket ettim sizi ama? <laughs>
Biz de ona bakarsan sana kafa koduk.
Ay gurur yapma be Karlos, gurur yapma oğlum. Bana bak, paranızı geri almak istiyorsunuz mu?
Ne öneriyorsun?
Dört kişilik takım kurun, uzun eşek oynayalım. Kazanan yüz bini kapar. Ne diyorsun?
Manyak mısın oğlum sen? Liseli misin ya? Yok mu başka format?
Oğlum bak, ya bir saate kadar bilek güreşi yaptığımız yere gelin ya da kendi kendinize gurur yapın. Birbirinizle oynayın lan uzun eşeği. <laughs>
Ne diyor lan?
Abi yüz bine uzun eşek oynayalım diyor. Deli herhalde demek ki.
Abi kendi yüz bin liramızı geri almak için yani yüz bin liralık uzun eşek mi oynayacağız? Çok saçma artık ya.
Ulan herif resmen dalga geçiyor bizimle ha.
Ama abi başka şansımız da yok. Sen kal biz gidelim istersen.
E, hadi, hadi.
Abi be, uzun eşekte çok iyiyiz.
Biliyorum, biliyorum ben seni biliyorum.
Sağ ol abi.
Yuh! Oha! Bu ne ya la? Oğlum bunlar kırar belimizi la.
Abi ben başından beri söylüyorum. Büyük bir saçmalığın içindeyiz ya.
Şişt, arkadaşlar anlıyorum. Heriflerin her biri tek başına birer uzun eşek olabilir. Ama paramızı geri almamız lazım.
Arkadaşlar yeriz biz bunları. Alacağız parayı geri.
Ee, aramızdaki duvarları kıralım o zaman ha? <laughs>
Vallahi bizim aramızda kırılsa kırılsa senin burnun kırılır.
Ay! <laughs> Dikkat et senin belin kırılmasın. <laughs> Hazır ettiniz mi yüz bini gençler?
Ettik. Sizinkini görelim.
Kurallar. Yazı turayla ilk kimin eşek olarak yatacağı, kimin atlayacağı belli olacak. Atlayan taraf eşeğin üzerine atladığında orada kalmak zorunda. Yatan tarafın herhangi bir yeri yerle temas ederse atlayan taraf oyunu kazanır. Bu kadar basit.
Sana da biraz kinayeli gelmedi mi bu laflar?
Yine başladın sen cak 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 konuşmaya.
Yazı mı tura mı?
Kuzen.
Tura, ne demiş Metin Oktay? Atamın yüzü yere değmez.
Dik. Kimsenin yüzüyle gelmesin. <laughs>
Tura.
Ay.
Geç bakalım.
Karhan'ın takımı yatıyor. Herkes yerine.
Haydi yatın bakalım. Oğlum dikkat edin de eşekten düşmüşe dönmeyin ha. <laughs> Gerçi eşek o şaptan ne anlar lan?
Eşek hoş laftan ne anlar değil lafın doğrusu. Eşek hoş laftan ne anlar?
Olur mu lan? Aa.
Hayret anladın. Hadi sok kafanı. Hadi anam sok kafanı, sok kafanı. Şş, ne yapıyoruz? İlk kim atlıyor? Nasıl yapıyoruz?
İlk sen, sonra sen, üç sen, son ben.
Çok iyi plan. Hadi. Bahadır, senin en ağır yerin beynin. Beyninle atla, beyninle atla.
Kitlenme, sakın kitlenme. Hadi.
Tuncer, senin en ağır yerin işkemben. İşkembenle atla, işkembenle.
Acık daha yiyebilirdim Karlos. Acık daha yiyebilirdim.
Daha ne yiyeceksin? Hadi, hadi, hadi. Güzel.
Hop, uçan Tuncer. Kuzen, en ağır yerinle atlayın.
Hadi. Güveniyorum sana.
Ay!
Kuzen, en ağır yerinle atla! Yüreğinle atla!
Geliyorum ulan! Neden zıplamıyorsunuz lan?
Zıplamayız, zıplatırız.
Ay! <laughs> Oğlum siz sevinince var ya, ben sizden çok seviniyorum ha. <laughs> Vallahi o kadar param var ki para kazanınca mutlu olamıyorum, iddia kazanınca mutlu oluyorum. <laughs>
Ee, Kahraman Efendi, biz söyledik sana hiçbir şeyden korkmayız diye.
Helal olsun size be. O zaman size son teklifim. Yarın altıya altı maç. Halı sahada. Hedef iki yüz bin. Var mısınız? Son tango.
Üzeriz seni.
Helal olsun size.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?